Evet, bu sefer New York'un Times Square meydanındayız. Şu anda etrafı göstermek istiyorum. Times Square meydanının gündüz görünüşü. Hard Rock Cafe'ye gireceğiz. Times Square Garden'daki Hard Rock Cafe. Bakalım neler var. Hi. Evet. Burada Back to the Future'ın arabası var. New York'ta hep böyle her şeyi görmek mümkün. Her an her yerde her şey çıkabilir. Tabii ne güzel fotoğraf çektiriyorlar. Evet. Zannediyorum bu filmde kullanılan araba. Yakından hani film sırasında görülemeyen detayları görmeniz için gayet güzel bir şekilde çocukluğumuzun Back to the Future arabası. New York'ta böyle beklenmedik yerlerde beklenmedik sürprizlere hep tanık olunuyor. Evet. Turumuzun devamında bakalım neler göreceğiz.